Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren önemli konuları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan alınan kararları canlı yayında duyurdu. Emekli bayram ikramiyeleri dikkat on on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, emekli bayram ikramiyeleri on Haziran ile on dört Haziran tarihleri arasında yatırılacak. Emeklilerin dört A, dört B ve dört C durumlarına göre ikramiyeler farklı günlerde yatırılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, ikramiye ödeme günlerini sosyal medya hesabından açıkladı. Emekli bayram ikramiyesi kapsamında toplamda kırk iki milyar T L ödeme gerçekleştirilecek. dört C yani memur emeklisi kapsamında gelir aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyesi on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde, dört B yani Bağkur kapsamında gelir aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyeleri on bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinde, dört A yani S S K kapsamında gelir aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyeleri ise on iki, on üç, on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihlerinde ödenecek. Emekli bayram ikramiyesinin yatıp yatmadığını kontrol etmek isteyen emeklilerin şubelere gitmesine gerek bulunmuyor. Emekli bayram ikramiyeleri maaş alınan banka aracılığıyla hesaplara aktarılacak. Bayram ikramiyeleri yeni yıl ile birlikte üç bin lira olurken sorgulama işlemleri E-Devlet üzerinden gerçekleştirilebiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu sayfası üzerinden T C kimlik numarası ve şifresiyle sisteme giriş yapan emekliler bayram ikramiyesi sorgulaması yapabilecek. E-Devlet'e giriş yapan kullanıcılar sağ üst bölümde bulunan arama çubuğuna emekliler için bayram ikramiyesi ve seyyanen ödeme sorgulama yazarak ikramiyelerini kontrol edebilir. Ayrıca alternatif olarak ikramiye sorgulama işlemleri telefonla veya internet bankacılığıyla yapılabilecek değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren haberleri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli emekli vatandaşlarımız.